Gazetesi karanlık zihniyetler tarafından, karanlık güçler tarafından bombalandı. 27 arkadaşımız yaralandı. Bir arkadaşımız Ersin Yıldız katledildi. Bugün bunun hesabını sormak için, bu karanlık güçleri teşhir etmek için burada toplandık. Birazdan bir metin okuyup sözü değerli buraya katılan milletvekillerimize bırakacağız. Değerli dostlar, gazetemiz Özgür Ülke 30 yıl önce bugün, yani 1994 yılında 3 Aralık'ın ilk saatlerinde bombalandı. Gazetenin ulaştırma görevlisi Ersin Yıldız hayatını kaybederken 23 gazete çalışanı yaralandı. Aslında kimler tarafından bombalandığı ilk günlerde biliniyordu. Ama bombalamadan 15 gün sonra ortaya çıkan gizli ibareli bu gazeteyi bertaraf edin belgesi artık her şeyi anlatmaya yetiyordu. Yaşanan olayın en dikkat çekici bombalamanın failleri devletin ilgili güvenlik güçleri değil, bombalanan gazetenin kendisinin ortaya çıkarmış olmasıydı. Bertaraf edin talimatının yer aldığı belgenin altında dönemin Başçilerin imzası vardı. Tarihine 52 gazete şehit, merkezin ve bürolarının bombalanmasını sığdırdı. Bayrağı bugün devralan ardılları ise onlarca dosyalarla yargılanmakta ve sık sık kapatma cezası almakta. Bunca yıl toplatmalar, kapatmalar, tutuklanan çalışanlar, öldürülen dağıtımcılarına rağmen yayın yapma iddiasından ve yayın politikasından hiç vazgeçmedik. Bu gelenek yayın tarihi boyunca onlarca farklı isimle gazete çıkartmak zorunda kaldı. 1994-95 yılları arasında yayın yapan, baskı ve sansür politikasından en ağır biçimde etkilenen gazetelerden biri de Özgür Ülke'ydi. 3 Aralık'ın ilk saatlerinde Özgür Ülke'nin İstanbul Kadırga'da bulunan teknik binası, Cağaloğlu'nda bulunan merkez bürosu ve Ankara bürosu aynı anda TNT kalıplarının kullanıldığı ağır bir bombalı saldırıya uğradı. Gazetenin ulaştırma görevlisi Ersin Yıldız'ın yaşamını yitirdiği ve onlarca çalışanın yaralandığı böylesi dehşete cengiz bir saldırının ardından defalarca baskı ve sansüre uğrayan gazetenin artık yayın yapamayacağı düşünülmeye başlanmıştı. Ancak ülkemizin gördüğü en muhteşem dayanışma örneklerinden biri ortaya kondu. Ve değişik yurtsever, sosyalist dergi ve gazeteler bürolarını sadece 5 dakika süren bir toplantı sonrasında Özgür Ülke'ye açtı. Küçük bilgisayarlarını kapıp gelen aydınlarla yaraları hastanede tedavi edilmekte olmayan ya da gözaltına alınmamış Özgür Ülke çalışanları bir araya geldi ve birkaç saat içinde ertesi gün bayilere ulaşacak şekilde gazete hazırlandı. O haftaki yayınlarını iptal eden dayanışmacı sosyalist dergiler Özgür Ülke kendi kendine yayın yapabilir hale gelinceye kadar bürolarının gazeteye ait olduğunu ilan ettiler.
4 Aralık 1994 günü sadece 4 sayfa olarak bayilere ulaşan Özgür Ülke gazetesi "Bu ateş sizi de yakar" manşetiyle durumu şöyle anlatıyordu. Devletin en yetkili ağızları tarafından hedef gösterilen ve kapatılmak için çare aranan gazetemiz çarşamba günü toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nun en önemli gündem maddeleri arasında yer almıştı. Gazetemizi susturma kararının alındığı toplantıda konuşulanlar gazetemizin ismi anılmadan basına yansımıştı. MGK'nin gazetemize ilişkin son kararının ne olduğu 3 gün sonra ortaya çıktı ve Özgür Ülke bombalandı. Devlet aklı yayınlarımıza başladığımız ilk günden bu yana bizi yok etmeye çalışıyor. Biz yok edilemediğimiz gibi yolumuza devam ediyoruz. Hem de daha da büyüyerek. Bugünlerde de devrimci demokrat medyaya büyük saygılar söz konusu, büyük baskılar söz konusu. Yine başta devrimci demokrat kamuoyu başta olmak üzere tüm dostlarımızla birlikte yolumuza devam etmekte kararlıyız. Yeni Yaşam Gazetesi.
Özgür basın, özgür ülke. Özgür basın, özgür ülke. Özgür basın, özgür ülke.
Milletvekilimiz Çiçek Otlu konuşacak.
Değerli basın emekçileri, tam 30 yıl önce belki de ülkenin gerçekliğini gösteren bir katliam yaşandı, bir saldırı yaşandı. Faili meçhullerin yaşandığı, devrimcilerin evlerde infaz edildiği, 92'de Sivas'ta katliam yapıldı. Köylerin yakılarak Kürt halkının zorla sürgüne yollandığı yıllarda hakikati yazan, halkımıza, ezilenlere, işçi sınıfına, kadınlara gerçeği yazan gazete Özgür Ülke bombalandığında bir kere daha gördük ki devlet özgür basını, Kürt basınını tanımadığını, Kürt halkını nasıl inkar ediyorsa Kürt basınını da inkar ettiğini ve imha edeceğini 30 yıl önce burada ve Ankara'da bombalayarak gösterdi. Ama buna rağmen özgür basın ilkesi, gerçekleri yazma, bir davanın öncüsü ve sözcüsü olma idealleri ve ilkelerini savunan özgür basın çalışanları tüm baskılara, tutuklamalara rağmen asla gerçeği yazmaktan, halka ulaştırmaktan, işçi sınıfının, ezilenlerin, Kürt halkının sesi olmaktan asla vazgeçmediler. Bugün de aynen bu manşetle çıktı. Gün Rojava'yı savunma günüdür. Yani bu Rojava'daki işgale karşı sesini yükselten gazete Halka hakikatleri yazmaya devam ediyor. Geçen hafta 10 gazetede sudan bahanelerle basın kuruluşlarıyla görüşmüşler. Yok şu haberi yapmışlar diye. Ama bakın yine basın çalışanları burada yine gerçekleri yazmaya, halka ulaştırmaya devam ediyorlar. Yani 30 yıl önce yapılan katliam özgür basını susturamadı, susturamayacaktır. Özgür basın her zaman kalemiyle yazmaya ve çalışmaya, sokakta haberini yapmaya devam edecek. Özgür basına kimse kelepçe vuramaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Şimdi de sözü milletvekilimiz Cengiz Çiçek'e bırakıyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bundan 30 yıl önce bulunduğumuz yerde bir gazete bombalandı. Bu bombalayanların kimler olduğunu çok iyi biliyoruz. Adı Özgür Ülke'ydi. Çünkü bir hedefi vardı. Basın emekçileri değildi. O zorlu koşullarda çalışan arkadaşlarımız, yoldaşlarımız sadece bir basın emekçisi değildi. Adı inkar edilmiş, kimliği, kültürü inkar edilmiş, sömürgeci politikalara muhatap bir halkın özgürlüğünün, özgürlük mücadelesinin emekçileriydi. O yüzden adı Özgür Ülke'ydi. O Özgür Ülke 30 yılın sonunda bugün adına YeniYaşam olarak devam ediyor. Özgür Ülke varlığı inkar edilmiş Kürt halkının varlık mücadelesinin kendisiydi. O varlık mücadelesi o günün zorluk koşullarında bu halkın özgürlük mücadelesini sırtlayanların üzerinden, omuzlayanların üzerinden bugün bir özgürlük mücadelesi haline geldi, kendisini toplumsallaştırdı. Sadece Türkiye ve Kürdistan'da değil, Orta Doğu ve dünyada Kürt halkının özgürlük mücadelesinin dostlarını, yoldaşlarını büyüttü, toplumsallaştırdı. İşte tam da bu gerçekten korkanlar, bir halkın özgürlüğünden korkanlar, bir halkın kendi diliyle, kendi kültürüyle yaşamını inşa etmek isteyenlerden korkanlar, dün nasıl 30 yıl önce Özgür Ülke'yi bombaladılarsa, bugün Rojava topraklarını bombalamaktadırlar. Bugün ülkenin demokratlarına, aydınlarına, yazarlarına, gazetecilerine, bu ülkenin toplumsal muhalefetine dönük her türlü imkan ve olanaklarını seferber ederek hayatı adeta bize zindan etmek istiyorlar. Ama bir şeyde yanılıyorlar.
Her türlü bombalamalara, katliamlara rağmen biz bu yolda hep büyüdük. Toplumsallaşarak bugünlere geldik ve bundan sonra özgürlük mücadelemizden bir adım bile geri adım atmayacağız. Bu böyle bilinmeli. Daha dün Rojava'da yaşayan, bir arada huzur içinde yaşayan halklara dönük HTŞ çetesini protesto etmek için, Rojava'daki insanlık dramını protesto etmek için ve Rojava merkezli yürütülen emperyalist savaş karşısında halkların bir arada yaşamını, özgür yaşamını, demokratik, adil ve eşit yaşamını savunan arkadaşlarımızdan 84 yoldaşımız gözaltına alındı. İşte bu tahammülsüzlük karşısında gün ve gün mücadelemizi büyüteceğiz. Ve bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Bugün burada bir arada bulunurken özgür ülkenin mücadelesini yüklenenlerin yoldaşları olarak özgür bir toplum mücadelesini, özgür bir ülke mücadelesini sonuna, finaline kavuşturacağız. Bakın değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz günlerde son aylarda kayyum darbesiyle karşı karşıyayız. İmralı mutlak tecridiyle karşı karşıyayız. Rojava halklarına dönük çetelerin saldırısıyla karşı karşıyayız. İşte bütün bu saldırıların hepsinin özeti Kürt halkının statü sahibi olmamasıdır. Kürt halkının diğer halklar gibi onurlu bir halk olarak yaşamasını engellemektir. Ama bir kez daha söylüyoruz. Ne İmralı mutlak tecridi, ne sizin Rojava'ya dönük saldırılarınız, ne de kayyum işgaliniz bizi bu yürüyüşten alıkoymayacak. Tam tersine daha fazla bileyecek ve daha fazla bu mücadeleyi ısrarlı bir şekilde hedefine ulaştırmaya çalışacağız. Dün özgür ülkeydi, bugün YeniYaşam. YeniYaşam sadece Kürt halkının değil, Kürt halkının dostlarının, Kürt halkıyla birlikte kardeşçe, eşit ve onurlu bir hayatı yaşamak isteyen bütün halkların yaşamıdır. Aslında YeniYaşam adı özgür ülkeden bugüne mücadelemizin ne kadar büyüdüğünün göstergesidir. Özgür ülke köleliğe karşı yola çıkmıştı. YeniYaşam özgürlüğü sağlamak için yoluna devam ediyor. Yeni yaşamı bu ülkenin direnenleri, Kürtleri, Alevileri, kadınları, emekçileri, yoksulları, demokratları sağlayacak. YeniYaşam yolunda bir kez daha mücadelemizi sürdüreceğimizin sözünü 30 yıl önce hayatını kaybedenlerin huzurunda veriyoruz. Işıklar içinde uyusunlar diyoruz. Onların yoldaşları olarak onların mücadelesini yere düşürmeyeceğiz. Başımız dik olacak. Onurlu bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz ve özgürlüğümüzü sağlayıncaya kadar bu mücadele emin adımlarla yoluna devam edecek. Hepimize kolay gelsin. Serkeftin eyvallah.
Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Evet, söz hakkı almak isteyen, konuşmak isteyen varsa konuşabilir. Tamam. Bizler özgür basın olarak, Kürt basını olarak halkların sesi olmaya devam edeceğiz. Bugün burada toplandık ve sesimizi haykırdık. Burada şehit düşen basın arkadaşlarının sesi olacağız, kalemi olacağız. Yere düşen fotoğraf makineleri olmaya devam edeceğiz. Burada bitiriyoruz ve bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Karanfil.
Evet.
Onlar biliyor arkadaşlar.
Karanfil bırakacağız arkadaşlarımızın isimlerini.
Basını bekleyelim arkadaşlar.
Ayarlasınlar Enes onlar. Hayır hayır, onları yere koy. Evet, yere koyacağız. Tamam. Elimde dolu şu an.
Bir bekleyelim arkadaşlar. Basını sonlansın.
Ayarlasın Enes. Ya bunu Enes'ten alsın ben sana.
Arkadaşlar şemsiye var, unutmayın burada.
Bir şey yapamıyorum. Niye arkadaşlar bekletirsin?
Burada.
Ahmet, onu
Tamam. Çok geçmiş. Cezaevindeki. Derbas.